Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yunan eski ajanı canlı yayında itiraf etti. Türkiye kendi savunma sanayisinde. Değerli izleyenler, eski Yunan istihbarat ajanı Savas Kalenderidis katıldığı televizyon programında Türkiye kendi savunma sanayisine kavuşmuştur dedi. Türk halkı ve savunma sanayisi hakkında Yunan izleyicilerine detaylı bilgi veren eski ajan canlı yayında çekimser konuştu. Eski ajan Kalenderidis, Türk medyasının Yunanistan medyasını yakından takip ettiğini de canlı yayında şu sözlerle itiraf etti. İtiraf etmeliyim ki bazen benim televizyonda yaptığım açıklamaları bile alıp Türkçe'ye çeviriyorlar ifadesini kullandı. Türkiye'nin giderek daha kayda değer bir milli savunma sanayi elde etmesi ona güven veriyor. Füze testleriyle yaptığı güç gösterisi Yunanistan'a ve NATO müttefiklerine karşı bu güven işareti. Yavaş yavaş Türkiye Batılılara diyor ki size ihtiyacımız yok. Türkiye'de yoğun bir anti-Amerikanizm, anti-Semitizm ve anti-batıcılık olduğunu biliyorsunuz. Bu çok yoğun ve Türk halkının %90'ından fazlasını etkiliyor. Oradan 6 yıl yaşadım ve aynı zamanda sosyal ve haber medyalarından çıkanları da her gün inceliyorum. Bu askeri testler Yunanistan ve NATO'ya karşı ulusal güveni gösteriyor. F-16 ve bir dizi başka siyasi mesele hakkında mesajlar gönderiyorlar. Türkiye ABD ile ciddi sorunlar yaşıyor. Sadece F-35 değil, sadece F-16 değil, aynı zamanda ABD'nin Suriye'de ısrarla izlediği politika nedeniyle Kuzeydoğu Suriye'de, diğer adıyla Batı Kürdistan'da ikamet eden Kürt gruplarıyla işbirliği yapması nedeniyle bu gerçekten Türkiye için kırmızı çizgi. Türkiye'nin gücü olsa Amerika'ya saldırır ama bu yeteneğe sahip değil. Bunun içinde füze ve SİHA üretebilme yeteneği de var. Bunların Ukrayna'daki savaşta önemini gördük. Bu özellikle Yunan devletinin, ilgili servislerinin, hükümetinin ve muhalefetin dikkatini çekmeli. Bu prosedürde tüm taraflara ihtiyaç var. Türkiye Sözcüsü'nün Başbakanımıza karşı, Genelkurmay Başkanımıza karşı nasıl aşağılayıcı ifadelerle konuştuğunu gördük aynı zamanda. Kendi içimizde ortalığı karıştırmak için muhalefetimizin sözlerini nasıl kullandığını gördük. Evet, o konuda bir yorum yapayım. Hepimiz ne söylediğimize dikkat etmeliyiz. Çünkü itiraf etmeliyim ki bazen benim televizyonda yaptığım açıklamaları bile alıp Türkçe'ye çeviriyorlar. Söylediğim gibi eski EYP mensubu Türkiye'nin büyük bir savunma sanayisi olduğunu söyledi diyorlar. Bu yüzden hepimiz kendimizi ifade etme ve tartışmalarımızı yapma şeklimizde çok dikkatli olmalıyız. Çünkü bunlar karşı tarafın argümanları haline gelebilir. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.